Konuşan beyefendi, e, Diyanet herhangi bir ideolojinin, düşüncenin temsilcisi kurumu değildir dedi. Ben kendim birebir şahidim. Diyanet emrini Allah'tan almıyor, devletten almaktadır. Neden bunu diyorum? Her seçimde <clears throat> yurt içinde ve yurt dışında yüzlerce Diyanet kadrosu devletin devletin ödenekleriyle, müsaade eder misiniz?
Hanımefendi o söylediğiniz söz yani yakışık derşik değil yani öyle.
Devletin ödenekleriyle, bizim vergilerimizle, bizim paralarımızla tek bir parti için seçim kampanyası yürütmektedirler.
Size yakışık
Bu sadece Diyanet kadrosu değildir. Valilikler, elimizde belgeler var. Ben birebir şahit olduklarım var. Kaymakamlıklar, milli eğitim kadrosu, öğretmenler, müdürler, şu anda tamamı bütün devlet kadrosu tek bir partiye çalışmakla genelgelerle emredilmişlerdir. Diyanet, dini temsil ediyoruz, siyasete alet etmesin kimse derken bir zahmet önce seçim çalışmalarına gönderdikleri kadroları ortaya döksünler, isim isim listeleri dökelim ortaya. Yani önce ağızlarından çıkan sözlere dikkat etsinler. Aylardır, yıllardır elimizde Kur'an'la meydanlarda şov yapan biz değiliz. H D P siyasete, dini siyasete alet etmeyi bırakın, bütün riskine rağmen Diyaneti kaldıracağız demiştir. Din üzerinden tacirlik yapmamıştır. Dini siyasete alet etmemiştir. Riske rağmen bunu ifade etmiştir. Diyaneti kaldı ki efendim içinde işte bazı sıkıntılar varmış, yönetim varmış, şu varmış, bu varmış. Ben Diyanet'in kendi içindeki problemleri dökmeye kalkarsak zaten bir çorap söküğü gibi, çok affedersiniz, yani her tarafı koku sarar. O boyut, bu, bu tarafını da biliyoruz. Bununla beraber ben olaya ilkesel açıdan bakıyorum. Diyanet olmalı mı, olmamalı mı? Bu halka yararı mı var, zararı mı var? Çevre günlerini kutlarken, hayvan hakları günlerini kutlarken, ağaç sevgisini kutlarken, Roboski'deki kurşuna dizilen katırlar için hangi hayvan haklarından bahsettiniz ve hutbe verdiniz? Güneydoğu'da, Kürdistan coğrafyasında binlerce hektarlık köylülerin ormanları, yaylaları yakılırken hangi orman sevgisinden, hangi ağaç sevgisinden bahsettiniz, hutbe verdiniz? Türkçe bilmeyen insanlar Kürt, Türk, e, Türkçe hutbe dinletmeye zorladınız. Söylediğiniz şey C H P'nin de birleştiği, Diyanet'in de birleştiği, A K P'nin, M H P'nin de birleştiği, sistemin D N A'ları olan bir üst kimlik problemi vardır ve Diyanet de tam da bu üst kimliğin ifadesidir, kurumsallaşmış halidir. İşte biz, mesele Diyanet değildir. Diyanet, zaten onun altını çiziyorum, devletten emrini alan bir kurumdur, Allah'tan değildir. Devlet ne kadar izin verirse bu kadar konuşur.
Tamam.
Ben ilkesel açıdan şuna bakacağım.
yani bir değerlendiriyorsunuz.
Peygamberin izindeyiz diyen insanlar, Peygamberin izindeyiz diyen insanlar.
Şimdi Diyanet, İş, Diyanet İşleri Başkanlığı ayrıdır.
Peygamberin Medine'de, Medine toplumundaki, lütfen susar mısınız?
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yönetilmesi ayrıdır.
Medine toplumundaki, lütfen susar mısınız?
Diyanet İşleri Başkanlığı kurumunu, kurumunu yargılarsanız yanlış yaparsınız.
Lütfen.
Ama kurumunu iyi yönetilmesini
Hüda Hanım, toparlarsanız süremiz...
Lütfen sözümü, hayır lütfen hayır, ben iki defadır, herkes ikişer defa konuştu, sözümü toparlamak istiyorum.
söyleyebilirsiniz.
Tamam, lütfen.
İlkesel açıdan bakacaksak, eğer bu Diyanet'in yöneticileri, ilahiyatçıları emek verdik, akademimiz, akademik, akademik kariyerimiz var, şunlar var, bunlar var diyenler, bugünkü diyanet ve ilahiyat aynen Hazreti İsa döneminde Allah'ın elçisine karşı çıkan Sadukiler ve Farisiler gibi bir dinci sınıftır. Ve Peygamberin Medine dönemine bakarsak, Peygamber hiçbir şekilde inançlara tek tipçiliği dayatmamıştır. Tek dilciliği dayatmamıştır. Yahudiler, Araplar, Müslümanlar, Müslüman olmayan bütün farklı inançlar özgürce kendi eğitimlerini yaşamışlardır, öğretmişlerdir.
Tamam.
Tek tipçilik dayatmamışlardır. Diyanet, Diyanet e, özgür değildir.
Bir dakika, süre bitiyor, sataşma var.
Bu tekçi sistemin, bu tekçi sistemin kurumu olduğu için yıllardır ne mutlu Türk'üm diyeni dayatmıştır.
<laughs> Bir dakika.
Sadece işlerine geldiği zaman dini kullanmıştır. Eğer bu diyanet diyanet olsaydı Şeyh Saidler katledilirken neredeydi? yirmi sekiz Şubat'ta zulümler yaşanırken, bizler hapislerde yargılanırken neredeydiniz siz? Hangi iç bozukluktan bahsediyorsunuz? Hangi ilkelilikten, hangi din adamlığından bahsediyorsunuz?
Hüda Hanım, çok teşekkür ederim. Siz C H P...
Genelkurmay Başkanlığı bu ülke için neyse Diyanet İşleri Başkanlığı da onun gibi bir ihtiyaçtır. Ee, Diyanet İşleri'nin kaldırılmasını talep etmek, yani revizyon, yenileme, iyileştirme değil, biraz Genelkurmay Başkanlığı'nın kaldırılmasını teklif etmek gibi bir durumdur. Sadece ülkeyi kaosa götürür. Ee, kaos isteyen insanlar varsa böyle bir talepte bulunabilirler ülke için. Ee, baktığınız zaman e, nihayetinde toplumsal hayat, kültürel hayat...
Evet, biri silahlı kuvvetlerdir, biri silahsız kuvvetlerdir. Tek tipçiliği beslemek için. Herkesin, bütün konuşmacıların söyledikleri e, siyasiler e, e, dinden elini çeksin.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Diyanet siyasetten elini çeksin. Siyasilere kendini alet ettirmesin. Yüzlerce, binlerce kadrosunu seçim çalışmalarında yurt içinde, yurt dışında vazifelendirmesin. Orta Doğu'da binlerce kadın şu anda IŞİD'in elinde uluslararası pazarlarda satılıyor. Katledildi, intihar etti insanlar. Dünyanın işkencesi, vahşeti, büyük bir utanç yaşandı bu asrımızda. Diyanet tek bir kelime ortaya çıktı da bu kadınlara sahiplenecek, kadına şiddet olmaması lazım, kan dökülmemesi lazım, bu adaletsizliktir, bu zulümdür dedi mi? Bakın sadece son iki gün içerisinde dört tane tır e, Tel Abyad olacak. E, IŞİD'in kontrolündeki bölgeye Türkiye'den e, bir, bir kimyevi e, gübre götürüyor ve bomba yapımında kullanılmak üzere. Diyanet bunlara baksın. Diyanet siyasetten elini çeksin.
Hüda Hanım, çok teşekkür ediyorum.
İnsanlık için, adalet için, barış için mücadele etsin. Ama zaten Diyanet'in bunu yapmayacağını biz bildiğimiz için, Yezidçiliğin bir kurumsallaşmış hali olduğu için barışı ve özgürlüğü, inançlara, inançların hepsini özgürlüğü inşallah bizler getireceğiz.
Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bütün konuklarıma teşekkür ediyorum.
Sağ olun.